Siyasi tartışmalar insanların içine sokulduğu kalıplardan diğer kategorilere saldırması, laf sokması, kendi bakış açısına, kendi sokulduğu bakış açısının ötesine çıkamaması halinde sürüyor. Bütün bu kategorileri yöneten bir üst akıl var. Aslında alttaki kategoriler birbirine düşmanmış gibi görünüyor ama üstteki akıl hepsine ne diyeceğini veriyor zaten. Herkes kendi kategorisinde herhangi bir olayda, savaşta, ekonomide, siyasi herhangi bir durumda herkes kendi kategorisinde kendini bilir kişi gördüğü kişi üzerinden bir bakıyor. Ha böyledir. Hemen başlıyor o söylemi dile getirmeye. Altyapısı yok. Ne diyeceğini bilmiyor. Karşı taraf ne düşünüyor hiç umru değil. Karşı tarafı düşmanlaştıran, kendi dilini ortaya koyan bir anlayış var. Apolitik diye gençleri eleştiriyoruz. Aslında bu anlamda hiçbir kategoriye sokulmadıkları için, temiz oldukları için, kirlenmemiş oldukları için aslında dünya için, insanlık için, barış için bir umutlar. Gençler hiçbir otoriteyi kabul etmiyor. Siyasete bakış açısı lider, parti, bu bizim adamımız şeklinde değil. Onların bakış açısı çözüm odaklı. Yani aslında siyasetin temel noktası, olması gereken noktası. Bizim apolitik gençler diye eleştirdiğimiz bu gençler aslında doğrusundan tavır almış durumdalar. Çözüm istiyorlar. Benim diyor ekonomimi düzelteceksiniz arkadaşlar. Ben bunu bekliyorum. Sen oymuşsun, o ona demiş, bu bunu demiş. Beni ilgilendirmiyor. Benim sorunum var, çözeceksin. Bana daha iyi eğitim vereceksin. Barışı sağlayacaksın. Benim kimseyle bir derdim yok diyor. Ben oymuş, şuymuş, buymuş, şöyle giyiniyormuş, böyle giyiniyormuş, şöyle inanıyormuş, bu partiye o yatıyormuş, şu ülke vatandaşıymış, şu inanca sahipmiş, şu renkteymiş, bu inançtaymış, bu mezhepteymiş. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben insanları seviyorum diyor. Ben oynamayı seviyorum, eğlenmeyi seviyorum. Ama ekonomik anlamda da, eğitim anlamında da, sağlık anlamında da talebim var diyor. Şimdi bizim anladığımız anlamda ise sistem, biz bizden olan insanlar iktidara gelsin, gidelim kendi bireysel sorunlarımızı, abi benim şu işim var onu bir halletsen şeklinde. Halbuki genç böyle demiyor. Siyaset benim sorunumu çözecek arkadaş diyor. Çözüyor musun, çözmüyor musun? Çözmüyorsan sana oy moy yok diyor. Şimdi bu bakış açısı aslında dünya barışı içinde refah içinde çok önemli. Aslında belki de gençlerden öğreneceğimiz çok şey var. Yani bu nesil çoğaldıkça alttan gelen nesil, üst nesil gidip alttan gelen nesil çoğaldıkça aslında bir şeyler değişiyor bu ülkede ve bu dünyada. Otoriter rejimler yıkılıyor, siyasete güven yok oluyor. İnsanlar kim sorununu çözecekse onun peşinden gitmeyi tercih ediyor. Aslında gerçek demokrasiye, dünya barışına apolitik diye eleştirdiğimiz gençlerle ulaşacak gibiyiz. Belki de onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. Onları dinlemek ve onlara aslında siyasette yer vermek, belli yerlere getirmek gerekiyor.